Merhaba, ben Nail Baba. Bugün havalimanındayız. Bakalım havalimanında kimler var? Merhaba, ben Donnie. Bir kargo uçağıyım. Donnie, kargolar hazır. Götürebilirsin. Geldim Nail Baba. Uçuyorum. Güle güle Donnie, fazla havalanma. Bakalım başka kimler var? Bu Bello. Haha, ben bir safari uçağıyım. Hem de planörüm. Pervanem önümde. Desenlerim de zebra deseni. Huu. Alberto, hadi sıra sende. Senin de pervanen önünde. Sen de planörsün. Gidiyorum Nail Baba. Alberto da gitti. Güle güle Alberto. Acaba bu hangarda kim var? Nail Baba, ben Jett. Hadi fırlat beni. Tabii ki Jett. Hadi önce uçuşa hazırlamak için hangarının kapağını açalım. Jett de gitti. Jett, hızlı kargocu. Acaba kargolarını yanına aldı mı? Hemen bağlantı kurmalıyım. Jett, ben kuleden Nail Baba. Acaba kargolarını aldın mı? Dün akşam kargoları yüklemiştim Nail Baba. Anlaşıldı. İyi uçuşlar. Bakın bakın burada kim var? Bu Dizzy. Benim de pervanem var Nail Baba. Ama ben bir helikopterim.
Helikopter dizi de gitti. Bakalım bakalım başka burada kimler var? Polis jeti. Merhaba, ben Paul. Polis olduğum için hızlı olmalıyım ve bana jet olmak yakışır. Aa Paul, o zaman gökyüzü güvende demek. Nail Baba, ben gökyüzünden yeryüzünü de kontrol ederim. Bu havalimanında başka kimse var mı? Biz varız Nail Baba. Aa tabii ya, Jerome ve Mira. Az kalsın sizi unutuyordum. Hadi gelin sizi de buraya alalım ve biraz uçuralım.
Nail Baba, bizim burada uçtuğumuzu ve keyif aldığımızı nasıl da biliyorsun? <laughs>
Mira, Nail Baba bizi tanımaz mı hiç? Jerome, Mira, sizi hiç tanımaz mıyım? Hadi bugün sizin tatil gününüz. Biraz keyifli uçabilirsiniz havalimanı etrafında. Huu! Bütün uçaklar ve helikopter dizi uçuşa gittiler. Onun için ben havalimanında beklemeliyim. Kuleden onlarla ara ara iletişim kurmalıyım. Şimdilik hoşça kalın. Jett, Jett, beni duyuyor musun? Evet. Jerome, beni duyuyor musun? Evet, uçuşumuz güvende.